E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Kirkenes'teyiz. Kirkenes madeninden çıkıp Kirkenes şehrine doğru yolculuk yapacağız. Bu girişi belki özlediniz bilmiyorum. Çünkü birkaç videodur ısrarla <laughs> serbest bir şekilde kalkıyoruz. Yani direkt ben hiç lafı uzatmadan falan kamera öncesi muhabbetlerle beraber bu işi yapmaya çalışıyoruz. E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Kirkenes madendeyim. Kirkenes madeninden çıkıp Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağım. Bugün tekim, tek yolculuk yapıyorum. Uzun zamandır da böyle video gelmedi. Hep videonun başlangıcında falan konuşmalar oldu. Daha sonrasında işte videomuzu çektik, yolculuğumuzu yaptık muhabbet eşliğinde. Ama bu video birazcık daha sakin bir video olacak. Tabii yine montajlı bir şekilde gideceğiz ama birazcık daha değişik bir tarzda olacak. Yani oyun hakkında konuşacağım bu videoda. Tıpkı benim önceki istediğiniz halim gibi olacak falan derken bu şekilde bu videomuzu sizlere sunmaya çalışacağım. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Arkamda yirmi tonluk taş dolu ve M A N T G X aracıyla beraber altı yüz kırk beygirlik bir araçla yolculuğumu gerçekleştireceğim şehre doğru. Umarım yolda falan kalmazsak çok güzel olacak. Şu anda videoyu çektiğim saatte hemen sizlere söylemek istiyorum. on iki kırk beş, yani bire çeyrek var. Yolda tabii tıkanıklık falan olacaktır. Ancak benim şu an gitmiş olduğum şerit o kadar da tıkanık değil diyecektim ki yol duruyor abi. Bakalım yolda kaldıramayanlar var herhalde. Kaldıramayanlara da buradan selam olsun. Biz de böyle içeriklerimizi sunmaya devam ediyoruz. Ne, kim gidemiyor burada? Şu Lobetti gidemiyor. Lobetti giderse biz de yukarıya doğru çıkacağız. Hadi be kankam, hadi be, bas gaz artık, bas. Hadi. Hadi. Arkadaki Skyline geldi, vurdu adama, helal olsun ya. Gerçekten aldı, tamam aldı. Bir tane daha vurursanız gider. Bir tane daha vurursanız gider abi. Hızlıca. Hızlıca bir tane daha vurun gitsin. Hadi abi hadi, yandan vurma işte adama, yandan vurma. Yandan vurursan gitmez, gidemez. Oğlum o adam bak zor durumda sokuyor ya. Bak zor duruma sokuyor adamı. Yani bu Çinli niye gidemiyor onu anlamış değilim. Benim önüme de kaynak yapıyor bak burada. Yani sen gerçekten ciddi olamazsın değil mi? Önüme oradan kaynak yapıyorsun. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden böyle bir şey yapıyorsun acaba? Sormak istiyorum. Bak arabasını da geri kaydırdı. Bak manyağa bak bak bak. Bak ne yapıyor bak. Beyin yoksunu ne yapıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Allah Allah, böyle bir şey mi var ya? Arabasını bir de geri kaçırıyor, haberi de yok. El frenini çek, el frenini. Manyak mısın nesin ya? Çıktı mı o ilerideki? Çıktı herhalde, dur bakalım. Evet arkadaşlar, yine madende sıradan bir gün izliyoruz. Birisi dorsesini bırakmış. Birisi çıkmaya çalışıyor ama bir türlü çıkamıyor. Böyle de bir durum var. İzliyoruz, bekliyoruz burada. Şimdi adam arkadan yardım ediyor. Bu aracın oradan çıkmama gibi ihtimali yok. Bu araç niye oradan çıkamadı? Halen onu düşünüyorum. Merak ediyorum hayretle. Hani ilginç. Evet, Kirkenes maden yolundan hepinize merhaba arkadaşlar. Kirkenes'ten çıktık. Şey, Kirkenes madeninden çıktık. Kirkenes'e doğru yolculuk yapacağız. Buralar görmüş olduğunuz üzere boş. Zaten şuradan çıkıp şöyle geldim. Buralarda videoya girmedim. Burada videoya girdik ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdi bu Scania buradan çıktıktan sonra biz de yavaş yavaş ilerlemeye devam edeceğiz. Bakalım ilerlerde falan nerelerde sıkıntılar var, onları da göreceğiz. İnşallah yol boştur ve roket gibi basa basa gideriz diye düşünüyorum. Amin diyorum peşine de. Evet, şöyle vitesimizi birinci vitese takalım. Frenden çekelim. Debriyajda da arabamızı destekleyelim, yolculuğumuza çıkalım. yirmi ton taş yükü var araçta. Yani ondan birazcık sıkıntı çekebiliriz. E, rampalarda özellikle şu kısımda sıkıntı çekebilirim. Burayı geçtikten sonra hiçbir problem olmadan yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Bugün tekim görmüş olduğunuz üzere. Bugün böyle olsun istedim. Kendim istedim açıkçası. Tek birazcık da e, kendimiz muhabbet edelim, oyun hakkında konuşalım valla vesaire derken yolculuğumuzu bitirelim diye düşündüm. Çünkü benim izleyicilerim arasında oyun hakkında merak edenler de var. Oyunun ne oldu, işte gelişmeler ne oldu, ne gibisinden. Bu konuları konuşmamız gerekiyor. O yüzden hani bunları da sizlere bilgilendirmem gerek benim. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradaki Volvo'lu bir giderse mi acaba? Ya Volvo değil, Mercedes'teymiş. Yani neyi bekliyorsun anlamış değilim. Birazcık daha ileri gitsen mi acaba? Ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Evet arkadaşlar, adam ön kaldırıyor. Kaldırıyordu arkadaşlar az önce ama şu an kaldırmıyor. Ben şöyle el... Allah, el frenindeymiş araba, zaten unutmuşum. Şöyle boşluğunu alalım ve yavaştan biz de kalkıp gitmeye çalışalım artık. Sıkıntı büyük yani buralarda. Rampada özellikle kalmak bu araçlarla baya baya sorunlu ama tabii ki de man diyoruz. Mandan kendimizi bırakmıyoruz. Manla devam arkadaşlar. Man ile yolculuğumuza devam. Şöyle ikinci vitese de çekelim. Yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Allah. Yalnız öyle de bir yanladı orada ya, bir şeyler oldu anlamadım. Böyle kaldık. Şimdi bir kırk güncellemesini bekliyoruz arkadaşlar. bir kırk güncellemesiyle beraber yeni ışıklandırma gelecek. İberya D L C büyük ihtimal Şubat'ta çıkacak. Bekliyoruz İberya D L C'sini de bir yandan. bir kırk güncellemesi de gelecek. Çok yakında gelecek. Haftaya gelmesini bekliyorum açıkçası. Yani haftaya siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. Büyük ihtimal Cuma günü falan artık bir kırk güncellemesi gelmesi gerek. Bekliyoruz bakalım. bir kırk güncellemesi geldiğinde de zaten yeni ışıklandırmayla beraber videolarımız gelmeye devam edecek. Ancak multiplayer için tabii ki de bırakmayacağım. Multiplayer'e de devam edeceğiz. Videoların çekmeye multiplayer'in devam edilecek. Ancak tabii ki de yani bir kırk güncellemesi geldiğinde güncelleyip oyunu videosunu çekeceğiz. Orası ayrı bir durum. Bunu da söylemiş olalım. Yani bir kırk güncellemesi gerçekten çok büyük bir güncelleme olacak. Işıklandırma konusunda en iyi güncellemelerden, en muhteşem güncellemelerden bir tanesi olacak aşikar. Yani başka bir şey demek saçma olur. Çünkü en olması gereken, yıllardır milletin beklemiş olduğu bir olaydı ışıklandırma. Daha güzel grafikler, daha güzel gökyüzü, skybox falan derken yani bir kırk güncellemesi beklenen bir güncellemeydi. Biliyorum bu videonun biraz izlenme işte anlaşılırlığı biraz düşük olacak. Çünkü biraz teknik konulardan konuşuyorum. Ee, ama dediğim gibi herkes için daha güzel bir şeyler olacak. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi bilgisayarları düşük olanlar var. Bilgisayarları tam olarak verimli çalışmayan arkadaşlar var. Ya bu arkadaşlar hani oynayamayacağız mı? İşte nasıl olacak? Bizim bilgisayarımız kaldırmayacak gibi endişelere düşebilir. Arkadaşlar yani yapabilecek oldukları bir şey yok bence S C S'nin. Zaten D X dokuz desteğini kaldırdıktan sonra birçok kişi oyunu oynayamadı. Şu an hesaplarında oyunları var ama kimse oynayamıyor falan. Arkadaşlar biraz daha sabredin. Hani Üzülerek söylemek istiyorum. Yeni bir bilgisayar almaktan başka şansınız yok. Bu oyunu oynayabilmek için artık yeni bir bilgisayar almaktan başka hiçbir şansınız kalmadığını sizlere belirtmek istiyorum. Üzülerek söylemek istiyorum bunu ama gerçekten öyle. Yani yeni bir bilgisayarsız bu oyunu oynamak çok zor. Gerçekten çok zor. En azından D X on bir ya da D X on ikiyi destekleyen yeni bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor. Daha rahat oynayabilmek için açıkçası. Man devam eder misin artık? Gerçi şu aşağıyı dursak da bekleseydik, yol verseydik iyi olacaktı. Çünkü arka devamlı geleceği için bunlar buradan geçemeyecek. Şimdi şöyle ileriye doğru gidelim. Burası çıkarsa sorun yok. Biz de çıkar gideriz de adam nasıl, niye durdun orada ya? Ben arabanın içinden ayarlayamıyorum bu arada. Yani araba gitmiyor. Kaldım bak burada öndekinin yüzünden. Yani yirmi ton olunca araba tabii ki de bir şekilde çekmiyor ama el freniyle destekleyince gidiyor. Yapacak bir şey yok. Birinci vites çıkmaya devam ediyorum. Öndeki gidemiyor ama öndeki de bir giderse hani mutlu olacağım. Birazcık da arabası çekmiyor galiba. Olabilir, neden olmasın. Hadi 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 kankam. Birazcık daha gidersek çıkabiliriz. İlerideki yol acaba tıkalı mı diyeceğim. Hemen şöyle haritadan bakalım. İnşallah tıkalı değilse orada çok rahatlıkla çıkarız ama serverda bin iki yüz kaç şu an, aynen bin iki yüz kişi falan vardır. Yani bu kişiyle, bu kalabalıkla beraber birazcık sıkıntı açıkçası. Ama göreceğiz yani, gitmek istiyorum rahatlıkla. Onu da göreceğiz. Evet, burada saçma bir şekilde durduk. Niye durduk bilmiyorum. Hani öndeki gitmiyorsa biz niye gidemiyoruz anlamıyorum. Ya ne yapıyorsun sen orada Allah aşkına ya? Ya ne yapıyorsunuz orada? Orada durulur mu? Durduğu yere bakar mısın adamın? Orada nasıl durmayı başarıyorsun? Allah, sileceği çalıştırdım. Akıllandı ve gitmeye başladı öndeki. Yani bekleyen. Çok ilginç ya gerçekten. Niye duruyor bilmiyorum. Bak bir daha durdu orada. Ya gidemiyorsan bırak abicim. Gidemiyorsan bırak. Sal.
Kalacak şimdi orada o büyük ihtimal. Ben buraya da girerim bu arada. Net girerim. Yani durmaya gerek yok. Lan dal abi. Aynen. Oğlum o ne oldu? Dönüşte vurdu oraya. Nasıl yaptı la onu? Ben şu alttaki gelen şeyi, dorseyi gel bize doğru geliyor. Anladınız siz ya aman. Konuşamadım bir türlü, söyleyemedim ne olduğunu. Çok ilginç. Ama şunu fark ettim. Abi tek videolar o kadar da zevkli olmuyormuş ya. En azından yani önceden tek video çekiyordum da sonra alıştıktan sonra artık tek video çekilmiyor. İlla bir muhabbet olması gerekiyor. Böyle de bir sıkıntı var. Kaynatacak, boş yapacak insan lazım bana şu an yanımda. Olay oh. Abi hadi artık gidelim ya. Bence burada durmaya gerek yok. Var mı? Niye duruyorsun? Niye bekliyorsun? Hiçbir fikrim yok yani şu an. Ya şu kırmızılı sen niye bekliyorsun? Aşağıya gelmeyi mi bekliyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Burada yol tıkanacak şimdi. Ha, gidiyor neyse. Tamam açılır ya bu yol. Sıkıntı yok o kadar. O kadar da şey değil. Bu arada bak benim kendi tek şansımdan mıdır nedir? Yol o kadar da tıkanık değil. Hani açıkçası boş bir yolda gidiyoruz. Rahat gidiyoruz. Yani açılmayacak bir trafik değil. Ama şu kırmızının gitmesi lazım. Şu an çıldırıyorum ben. Kırmızılı gider misin? Hadi artık git. Gitmeye çalış. Vur kır yani. Ne yapıyorsan yap ama git. Tek isteğim bu şu an senden. Ne yapıyorsan yap ama git. Çıldıracağım. Hadi hadi. Bu arada chatten selam verip görmediğim arkadaşlar. Aleykümselam hepinize. Niye Mercedes'i niye bekliyor anlamış değilim. Artık devam etsen mi? Devam et artık. Devam. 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 Yürü, yürü, yürü. Artık yürü, yürü, yürü. Ya neyi bekliyorsun? Neyi, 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 neyi bekliyorsun? Neyi? Anlamıyorum ya. Sokayım Mercedes'ine, yürü ya. Allah aşkına bu nedir ya? Ne kıymetli arabam var. Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım Allah aşkına. Hani ilginçsin ya. Gerçekten ilginçsin ya.
Burada bir tıkanıklık var. Geldik. Buraya kadar güzel geldik ama burada niye tıkanıklığı var çok merak ediyorum. Abi şurada durup Mobese gibi şurayı izlesek var ya, muhteşem bölüm çıkar. Sadece şuradan muhteşem bölüm çıkabilir. Çünkü bura muhteşem olayların dönmüş olduğu bir yer. Bu yolu salmadan gidemeyiz. Çünkü bu yol salmazsak tünel dolacak. Tünel dolduğu zaman da gidin. Bak bak ne yapıyorlar bak bak bak. Bak bak ne yapıyorlar bak. Oğlum, muhteşemsiniz. Gerçekten muhteşemsiniz. Hadi abi gelin, tünel açılsın. Tünelden millet gitsin rahat rahat. Biz de o şekilde yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Şöyle çift dorseli bir tane var orada. Orada dönmeye çalışacak da. Bayağı çift dorseli var ya. Çift dorseliler gerçi genelde döner ya. Mesela şu dorse çok kolay dönebiliyor. Onun arkasındaki dorse çok kolay dönebiliyor. Ama tabii bu kadar genişten alıp da yani kankam o dorseyi o kadar genişten alıp bunun dönmemesi hata olur zaten. Yürü artık, bas git. Döndü o dorse, döndü, yürü. O kadar tedirgin olmayın. Ayna hesaplaması yaparak arabanızı alıp gidebilirsiniz. Ayna ve yol hesaplaması yaparak. Evet, şu an tünel açılıyor büyük ihtimal. Tünel açıldıktan sonra biz de yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Şimdi şöyle tünelimize bakalım. Tünelin bitme açılması lazım gerçekten. Tünel açılırsa biz de bu yoldan devam ederiz. Ama önemli olan tünelin açılmasıydı burada. O da açılacak gibi duruyor. Çok az kaldı ya. Açılır açılır bir şey yok. Mesela şuradaki adam Mercedes'lerin gelmesi gerek. Mercedes'li gelirse yol açılır. Bak şu adam suya girdi ve sudan gidiyor. Yani beklemek istemedi ki benim kafamda da o var da. Yani yapmak istemiyorum. Yani bu sefer yapmak istemiyorum onu. Aslında yapılabilir ama yapmak istemiyorum. Adam gibi köprüden gideceğim. Şeyden, tünelden geçmek istiyorum ama yapacak bir şey yok. Bak devamlı arkası geliyor. Yani şu adam daflı, helal olsun. Bekliyor burada ama bunlar girmeye çalışıyor. Yani I Q'suz beyinsiz insanlar var ya. Bu ne yapıyor yolun ortasında? Lowbed'i takmış kalmış orada. Yani ilginçsin gerçekten, ilginçsin kanka. Gerçekten ilginçsin. Halen bekliyor ya orada. Halen bekliyor. Bu adam ne yapmış? Helal olsun adama, bak ne güzel gidiyor bak bak bak. Oo ne güzel çıktı gidiyor. Muhteşemsin. Muhteşemsin abi. Helal olsun. Aa bu da gitmeye başlamış. Tamam, bizim yolda açılacak. Büyük bir ihtimal biz oraya geçene kadar. Şöyle devam edelim. Arkadaki Mercedes'i çıldırmış abi. Tamam, gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni diyorum, halen geliyorsun ya. Nasıl çıldıracağım? Herkes yirmikten gidiyor ya. Yirmik gerek yok ki. Açıldı abi yol. Açılmadı mı? Açılmış olması lazım. Açılması gerek bu yolun. Böyle ben de durayım şurada. Hemen bir kez daha kontrol edeyim yol açıldı mı açılmadı mı diye. Şöyle bakalım. Evet evet tamam açıldı. Sıkıntı yok. Biz de gideceğiz. Büyük de o yırmıktan giden adamdan önce falan gidebiliriz biz. Öyle de bir durum var. Tünelin içine giren mi var? Peki tünelin içine girdi mi adam? Yok tamam girmemiş. Ağzında bekliyor. Ben girdi gibi gördüm buradan ama girmemiş. Devam edebilirsek sorun yok. Artık gidelim bence. Bu videoda da bayağı müzikli bir yer kullandık. Bayağı müzikli bir yolculuk yaptık bu bölüm.
Olması gerektiği gibi. Ya o ne abiciğim, o ne? O ne? O ne? Allah aşkına ya. Çıldıran milletin içinden geçti bak orada. Abi kaldım mı burada ya? Burada kalamam ben. Ya Allah aşkına. Öndeki öyle bir durdu ki arabayı aşağı attım ya resmen. Ya çık artık, çık ya aman. Bu nedir? Allah aşkına çıkma, kal orada. Çıkma, yat orada aşağı. Lan nesi bir arabasını anlamıyorum. Bir yerden çıkamayan araba mı olur? La Mercedes'li yürüsene. Allah Allah. Beyinsiz misiniz? Geri zekalı mısınız Allah aşkına ya? Işıkları yapmazsak gidiyormuş oyun. Bir ışıklar kapatayım dedim de yanıyor mu diye merak ettim daha doğrusu. Yanıyormuş. Kapatınca uyarı verdi. on beş second sonra diyor düşeceksiniz diyor. Sonra on geliyor, beş geliyor, düşüyorsun. on geliyor, beş geliyor. Öyle düşüyorsun ondan sonra. Bekliyoruz. Neden bekliyoruz bilmiyorum ama bekliyoruz abicim. Niye bekliyoruz peki? Neden bekliyoruz? Allah aşkına anlamıyorum. Bazen anlamıyorum. Ben sağlık tek video çekmiyorum abi. Sağlıklı olmuyor hiç. Çok sinirleniyorum tek video çekince. Beni güldürecek biri lazım. Aksiyon yaratabilecek birileri lazım. Şu an ben böyle olmuyor ya. Çok sinirliyim şu an var ya. Aşırı aşırı gerginim böyle.
Evet, yola çıktık. Şimdi şehre doğru evimizin oraya gidelim. Daha sonrasında videomuzu noktalayalım. Evimizin orada yavaşlayalım. Yolumuza girelim ve evin oraya gidelim. Yolculuğumuzu bitirelim. İlginç bir yolculuk oldu. Gel gel yolumdan gel. Gel benim yolumdan gel. Muhteşem detaysın ya. Gel. Gel vur bana. İnsanları anlamak çok zor. Abi rahat gidebiliyorum ya. Çok mutluyum. Aa beş yemedi. beşe attım, beş yemedi arabada. Oy anam anam. Anam anam. Allah. Evet, kaderde yirmiye gitmek de varmış. Varsa bunu da çekeriz. Her neyse arkadaşlar, o zaman eve gitmek nasip olmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.